Birazcık da böyle nohut katarsınız ve asla üzerine naneli bir yağ dağlanmaz. Bu farklı bir adettir. Bu doğru, çok eski geleneksel bir çorba.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah Sacide Hanım.
Yarışmacılar duydunuz mu? Şefimizi.
<laughs> Ama et ya da kemik suyunun olmaması bu büyük eksiklik.
Şefimizi görün gel.
Şimdi yeşil fasulyeye gelince, yeşil fasulye ben çok severim.
Evet.
Ay, yazın en sevdiğim, her gün yeşil fasulye yiyebilirim. İçine böyle türlü, içine böyle kabak doğrarım, patlıcan evde ne varsa, kıyma bulursam kıyma.
Türlü. Güveçte. Güveçte.
Bu gayet güzel. Fakat bir şey söylemek istiyorum. Sana verilen malzeme bolluğu içinde daha kısıtlı az malzemeyle kendini bir kenara çektin. Yani ben de senden daha çok malzeme kullanıp daha çok çeşitliliği olan bir menü ortaya çıkarmanı beklerdim.
Ne yapabilirdim acaba?
Ama hep diyoruz ya, hiç burası evde yemek yapmaya benzemez.
Böyle.
Burası çok heyecanlı bir yerdir. Kamera karşısı da öyle ama ellerine sağlık. Ben yemeklerini lezzetli buldum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, pekala. Jürimizin de yorumlarını aldık.
Oh, rahatladım.
Evet, şimdi öyle bir an geldi ki Hazer teyzenin tatlısını tadacağız ve ardından yorumlar gelecek. Bakalım şimdiden ezeli rakibi olmuş olan Sacide abla Hazer teyzenin tatlısına ne yorumda bulunacak?
Yerine gider misin? Hazer ablanın şerisinden korkan bir tatlıcı ister istemez tatlıyı beğenmek zorunda kaldı diyorum. Burada kimse kimseden korkmaz. Ya ikili oynama Allah aşkına. Evde eleştiriyorsun, tabağındakini silip süpürüyorsun. Elektrik süpürgesi gibisin ya. Saygısızlık değil bu Burcu Hanım.